Merhaba arkadaşlar. D R Z Tarım YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün fide almayla ilgili küçük bir hatırlatma yapacağız. Ee, yeni dikim muzlarda, fide alımlarda yine hala e, çok büyük hatalar yapılıyor. Bunların en başında fidelerin düzgün alınmadığı ve yeni çıkan fidelerin de şu anaçların, yani görmüş olduğunuz anaçların altından geldiğini görüyoruz. Buna bir örnek göstereceğim şimdi sizlere. Bakın arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir yeni dikim muzumuz var. Bu ağacımızın şöyle tam yere yaklaştırayım. Altını görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere yeni gelen takoz. Şu an daldığımız yok, daldızımız yok. O yapamıyorum ama ne kadar altından geliyor. Fidenin tabanı şurası arkadaşlar. Fidenin tabanı burası. Ama yaklaşık üç dört santim altından fide çıkmış. Ve ağacı nasıl yatırdığını şu şekilde görebilirsiniz. Ve bir tanesi değil arkadaşlar. Bütün şeyler, ee, görmüş olduğunuz gibi bütün fideler hepsi altından çıkma. Yani şöyle bir şey göstereceğim. Ağacın göçmemesi hiçten bile değil. Yani bu ağacı tutan çünkü hiçbir kök mekanizması yok. Bu yüzden lütfen fide alırken bu e, detaya çok dikkat edin arkadaşlar. Ya burada bir tane de değil. Genel olarak bütün fideler aynı şekilde alınmış. Hepsi kötü alındığı için yeni gelenler hep tabandan gelmiş. Arkadaşlar bize lazım olan şu yanak fidesi dediğimiz fideler. Tabandan gelenin hiçbir tanesi, şu tabandan gelenlerin hiçbir tanesi bizim işimize yaramayacak. Şunlar bizim işimize yarayacak. Bu buraya kadar toprakla dolur, dolarsa buradan yeni kökler atacak. Bu atan kökler de bu ağaçların bu şekilde sallanmasını önleyip toprağa daha çok tutunacak. Arkadaşlar bu serada bir başka sıkıntımız da şirin olayımız. Gördüğünüz gibi neredeyse her ağaçta yoğun bir şekilde şirin var arkadaşlar. Bu dönemde yeni fidelerde şirinlere dikkat etmezsek emin olun ee, fidelerimiz çok aşırı derecede sıkıntı yaşayacak. Fidelerimiz büyümeyecek. Ee, Fide gelişimini olumsuz yönde etkileyecektir. Gördüğünüz üzere şirin olayımız çok fazla arkadaşlar. Bunların mücadelesini yapalım. Fidelerimizi düzgün alalım. Bakın arkadaşlar, bu da aynı şekilde. Yere bakın. Toprağın nasıl sallandığını görüyorsunuz değil mi? Şöyle tekrar göstereyim. Şimdi buna biraz daha baskı uygularsam şu alttan gelen takozların hepsi e, bunu göçürecek. Bunları alıp tekrar düzene sokmak lazım ama bu alınmakta biraz geç kalınmış bir sera. Bu yüzden siz bu uygulamaları yaparken lütfen geç kalmayın arkadaşlar. Sizlerden ricamız ilk fide alımlarını çok düzgün bir şekilde e, bilen arkadaşlara aldırın. Bilmiyorsanız bilen arkadaşlarla çalışın. Eğer yapabiliyorsanız da lütfen kendiniz yapmaya çalışın. Ee, bakın şuraya bakın arkadaşlar. Ağacın ne kadar eğildiğini görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada da aynı şekilde. Bunların fidesinin zamanında çok kötü alınmadığı, çok kötü alındığı için bu sıkıntıları yaşıyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. İnşallah sizler için yararlı bir video olmuştur. Sizlerden ricam lütfen kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Daha önceki yaptığımız videoda sizlere e, fide alma ile ilgili birkaç şeyden bahsetmiştik. Fidelerin yanlış alınması ile ilgili. Arkadaşlar buna örnek olarak burada bir tane ağacımız var. Ağacımızdaki sıkıntı şu. Daha önceki alınan fidelerin yanlış alınması, kötü alınması bu ağacı bu şekilde yukarıya kaldırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ağaç neredeyse göçmek üzere. Ee, genel ağaç alttaki takozlar olduğu için ana köklerini atamıyor. Ana kökleri atamayınca da tamamen topraktan bağımsız bir şekilde diğer kökleri, diğer takozlar üzerine büyüyor ve bu şekilde bir ortam oluyor. Biz bu fideleri zamanında alttan alıp altını temizleyerek yürümüş olsaydık biz bu şekilde sorun yaşamayacaktık. Ee, şu anda biz bu fideleri alacağız. Ya muhtemelen bu ağaç göçecek e, şekle gelecek ama e, aslında bir tanesini bırakıp ağacın tutmak tutmasını sağlayabiliriz ama inanın koyacağımız ağaç yok. Yani şey fide yok dibinde. Bakın tabandan çıkan fide. Veli gelsene buraya bir. Bakın arkadaşlar, ben alttakini alıyorum. Bak alttakini alıyorum. Bu da yeni çıkan. Bize lazım olan şunlar. Ama alttan çıkanı görüyorsun. Tam ne kadar altında. Tamamen ağacın kökünde. Şimdi biz bunları daha önce bu şekilde temizlemiş olsaydık şu fide, şu görmüş olduğunuz anaç aşağıya inecekti. Ama şimdi ee, yine aynı şekilde burada bir örnek var. Onu da göstereceğim size.
Şimdi bakın. Takozun nereden çıktığına bakın. Takoz tamamen altından çıkıyor bakın. Bakın abi. Bu da yeni gelen fidemiz. Bize şu fideler lazım arkadaşlar normalde. Bu dönemde bize lazım olan bunlar. Bu çıkanlar değil. Bu çıkanların yerindeki yataklar, boşluklara bakın. Eğer biz bunları zamanında düzgün almış olsaydık buradan kök atıp hiçbir şekilde bize bu ağacı sıkıntıya sokmayacaktı.
Kök atacaktı oradan.
Şimdi biz buna yapacağımız şey etrafını doldurup bunların mantar ilaçlarını, bakırlarını verdirip bu şekilde tutunmalarını sağlayacağız arkadaşlar.
Zaten e,
Yani görmüş olduğunuz fidede şu çıkanlara bakın arkadaşlar. Bak iki tanesini almadım ha. İki de iki tanesini almadık.
şunları da almadık.
Biraz tutulsun diye iki tanesini almadık arkadaşlar. İnanın gerçekten çok üzücü bir durum.